Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tarifle geldim. Simit poğaçalar yapacağız bugün. Mayasız kıyır kıyır bir tarif. Hem de 10 dakikada hazırlayıp fırına atacağız. Buyurun yapımına geçelim. Simit poğaçaların yapımına hamurunu yoğurmakla başlayalım. Hamuru için uygun bir yoğurma kabına 2 adet yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı karbonat ve yine 1 çay kaşığı kadar limon suyunu karbonatın üzerine ekliyorum ki aktifleşsin. Daha sonra bir kaşık yardımıyla önce bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bu tarifimde kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü 200 mililitredir. Bu aşamada eğer elinizde karbonat yoksa karbonat ve limonu tariften çıkarın. İçerisine bir yemek kaşığı kadar herhangi bir sirkeyi ekleyerek de aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. Sıvı malzemeleri güzelce karıştırdım. Şimdi içerisine un, tuz ve kabartma tozu ekleyeceğim. İlk etapta 4 su bardağı unu ekliyorum. 1 paket kabartma tozu ve 1 tatlı kaşığı da tuzumu ekleyip önce kaşık yardımıyla daha sonra da elimle hamuru yoğurup toparlayacağım. Zaten çok kısa bir sürede hamur toplanıyor. Kaşıkla hamuru toparladıktan sonra 1 dakika kadar elimle yoğuracağım ve hiç beklemeden hamura şekil vermeye başlayacağım. Ben bu tarifimde toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Unu eklerken lütfen dikkatli olalım. Un miktarı her zaman farklılık gösterebilir. Kullanacağımız yumurtaların büyüklüğü, unun markası, hatta kullandığımız yoğurdun sulu olmasına göre un miktarı değişiklik gösteriyor. Önce 4 su bardağı unu ekleyin. Sonrasında azar azar ekleyerek hamurun kıvamını ayarlayın. Toplamda 4,5 su bardağı unu geçmesin lütfen. Çünkü yumuşak ve hafif ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Kesinlikle hamurumuzun sert olmaması gerekiyor. Yapacağımız poğaçaların kıyır kıyır olmasını istiyorsanız kesinlikle hamurunuz sert olmasın. Ben zaten sizlere olması gereken kıvamını göstereceğim. Hamuru 1 dakika kadar seri bir şekilde yoğurdum. Artık istediğim kıvama geldi. Başta da dediğim gibi çok fazla yoğurmaya gerek yok. Zaten çok hızlı bir şekilde toparlanan bir hamur. Hemen sizlere kıvamını yakından da göstermek istiyorum. Lütfen kıvamına dikkat edelim. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor.
Hamurum artık hazır. Şimdi hiç beklemeden hamuru tezgaha alıp şöyle bir toparlayacağım ve hemen bezelere böleceğim. Tezgahı yağlamadım. Aynı zamanda unlamadım da. Hamur zaten yağlı bir hamur. Ne unlamaya ne de yağlamaya gerek yok. Hamuru tezgaha alıp biraz toparlıyorum ve 12 eşit parçaya bölüyorum. Sizler bezelerinizi dilediğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz. Ama böyle güzel bir simit poğaça yapmak için hamuru 12 eşit parçaya bölmek gayet yerinde oluyor. Tabii yine tercih sizlerin. Bezeleri hazırladıktan sonra yine hiç beklemeden hemen şekil vermeye başlayacağız. İlk yapmış olduğum bezeyi tezgaha alıp çay tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra içerisine kaşar peynirini ekleyip oval bir şekilde kapatıyorum. Burada dilerseniz yuvarlak da yapabilirsiniz ama bu şekil çok daha güzel oluyor. Ben bu defa kaşar peynirli yaptım. Sizler dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Hatta zeytinli de yapabilirsiniz. Dilerseniz kaşar peyniri ve sucuğu küçük küçük küp küp doğrayıp o şekilde de ekleyebilirsiniz. Sucuklu ve kaşarlı bir şekilde hazırlamış olursunuz. Çok da lezzetli oluyor. İç harcı tamamen sizin tercihinize bağlı. Dilediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Bu arada bezelere şekil vermeye başlamadan önce, yani iç harcını yerleştirmeden önce fırınımızı açalım. Önceden ısınmış fırında pişireceğiz. 180 derece alt üst ayarda fırınımız ısınsın. Bütün bezeleri aynı şekilde hazırladım. Şimdi de yine hiç beklemeden susama bulayıp tepsiye dizeceğim. Susama bulamak için bir yemek kaşığı pekmezi tabağa alıp üzerine yarım çay bardağı suyu ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum bu bezeleri önce pekmezli suya, daha sonra kavrulmuş susama bulayıp tepsiye dizeceğim. Bu arada pekmez kullanmak istemezseniz eğer yumurta akına bulayıp sonrasında susama bulayarak da hazırlayabilirsiniz. Yani ister pekmeze batırın, isterseniz de yumurta akına batırarak hazırlayabilirsiniz. Tamamen tercih sizlerin. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Poğaçaların hepsini aynı şekilde hazırlayıp pişirme kağıdı serili fırın tepsisine dizdikten sonra bu aşamada üzerine ya çok keskin bir bıçak ya da benim gibi mutfakta kullandığınız bir jilet yardımıyla tam ortasına derin bir çizik atmamız gerekiyor. Eğer bu işlemi yapmazsanız kaşar peyniri poğaçaların kenarından altından patlar ve hiç hoş olmayan bir görüntü ortaya çıkar.
Bu şekilde üzerine derin bir çizik attığınız zaman şekli de çok güzel olur. Simit poğaçalar pişmeye hazır. Önceden ısınmış 180 derece alt üst ayar fırında 25-30 dakika kadar pişiriyoruz. Benim fırınımda 30 dakikada pişti. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. 30 dakikanın sonunda simit poğaçaları fırından aldım. Lezzeti ve kokusu efsane gerçekten. Biraz ılıdıktan sonra sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere mayasız kıyır kıyır simit poğaçalar hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.